Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Safvetü Tefasir'den Bakara suresi altmış yedi ile yetmiş dördüncü ayeti kerimeler arası e, tefsirine e, gelmiştik. <clears throat> Lügatı okuduk, o kıssayı okuduk, Bakara e, o kesmenin neden kaynaklandığını, e, o kıssayı okuduk. Şimdi de ayetlerdeyiz. <clears throat> Et-tefsiru. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tezbehu bekara. Hani bir zaman Hazreti Musa kavmine demişti ki Allah size bir sığır boğazlamanızı, kesmenizi emrediyor. Ey üzkuru, hatırlayın ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları hatırlayın. Hine kâle lekum nebiyyukum Musa. Hazreti Musa, nebiniz olan Hazreti Musa'nın size dediğini, dediği zaman hatırlayın. Ne demişti? İnnallâhe, muhakkak ki Allah ye'murukum, emrediyor size, en tezbehu bekaraten, bir sığır kesmenizi emrediyor. Ama onlar dediler ki kalu, dediler o İsrailoğulları, etettehizuna huzuve, bizimle dalga mı geçiyorsun, alay mı ediyorsun? Ey fekâne cevabukum, yani onların e, Hazreti Musa'ya cevapları şu oldu. El veqihu, o utanmaz, arsız cevapları li nebiyyikum, nebiler Hazreti Musa'ya, en kultum, yani şöyle demeleri oldu. Etehze'u bina ya Musa, yani ya Musa bizimle alay mı ediyorsun? Kâle Hazreti Musa dedi ki e'ûzu billahi, Allah'a sığınırım, en ekûne minel cahilin, cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Ey elteci'u, sığınırım, ilallahi, Allah'a, en ekûne olmaktan, yani min en ekûne, aslında min harfi cerri bu yerlerden çoğu zaman hasfedilir. En ekûne olmaktan fi zümretil müstehziine el cahiline, o cahiller, alay edenler zümresinden olmaktan Allah'a sığınırım.
Kâlu du'u lena. Bu sefer İsrailoğulları dediler ki Rabbine dua et. Kâlu du'u lena rabbeke yübeyyin lena, bize beyan etsin mahiye, o sığır nedir? Ey mahiye hazihil bakaratu, yani bu sığır nedir? Mahiyeti nedir? Ve eyyü şeyin sıfetuha, ve onun sıfat yani özellikleri nedir? Ee, bize açıklasın. Kâle, Hazreti Musa dedi ki innehu, muhakkak ki Rabbim yekulu diyor, inneha, o bakar, bakara, inneha bakaratun la faridun ve la bikrun, yani o ne yaşlı ne de çok genç olmayan bir sığırdır. Ey la kebiratun herametun, yani ne çok yaşını almış yaşlı ihtiyar, ve la sagiratun, küçük de değil, lem yulakkihel fahlu, yani erkek hayvanın onu dölleyemeyeceği kadar da küçük değil. Yani döllenme yaşına da gelmiş. Ondan daha küçük de değil. Fahal her, her hayvanın erkeğine denir. E, güçlü olan burada e, yani o sığır, erkek, e, öküz manasında. Avanun beyne zalik. Bu ikisinin arası. Ey vasatun, arası beynel kebirati ve sagirati. Yani büyük ve küçüğün arasında. Fef'alû mâ tu'merûn. Artık emrolunduğunuz şeyi yapın. Ey if'alû, yapın. Ma emarakum bihi rabbukum. Rabbinizin size emrettiğini yapın. Ve la teteannetu. Direnmeyin, inatlaşmayın. Ve la tüşeddidu. İşi zorlaştırmayın. Yani sürekli sorular sorarak sorarak işi zorlaştırmayın. Böyle yaparsanız feyüşeddid, Allah da zorlaştırır. Feyüşeddidillahu aleykum, Allah da size zorlaştırır. Yani sürekli sora sora kendinizi zora soktuğunuz için Allah da size zorlaştırır. Dediler kâlu du'u lena Rabbeke, bizim için Rabbine dua et. Yübeyyin lena ma levnuha. Bize onun rengini açıklasın. Ey yani ma huve levnuha. Onun rengi nedir? Ebyedu em esvedu em gayru zalik. Yani beyaz mıdır, siyah mıdır ya da başka bir şey mi? Onun rengini bize açıklasın. Kâle innehu yekulu. Hazreti Musa dedi ki Rabbim buyuruyor. İnneha bakaratun safra'u. O sarı bir inektir. Fâgi'u levnuha.
Yani pasparlak sarı bir inektir. E, tesurrun nazirin, ona bakanlara mutluluk veriyor, surur veriyor. E yani inneha bekaratun, o bir sığırdır. Safra'u şedidetü's sufrati, yani sarı bir sığır ama sarılığı çok şiddetli, sapsarı. Hasenun manzaruha, görünüşü çok güzel. Görünüşü çok güzel. Tesurru kulle men ra'aha, ona her bakanı mutlu ediyor. Böyle sarı, parlak, kim ona baksa böyle gözünü alamıyor. Yine dediler, قَالُوا دُعُ لَنَا, Rabbine dua et. Rabbeke yübeyyin lena ma hiye. Yani o nedir? Daha hala e, ekstra açıklamalar istiyorlar. E'adü's suale, te, suali tekrar ettiler İsrailoğulları. An halil bakarati, o sığırın halini bildikten sonra ba'de en arafu sinneha, onun yaşını bildiler ve levneha, ve rengini de bildiler. Ama niçin daha istiyorlar? Liyezdadu, daha da artsın, beyanen li vasfiha, o sığırın vasfı daha da artsın, açığa çıksın diye. Sümme a'tezeru, sonra özür beyan ettiler. Bi ennel bakaral mevsufe, yani bu sıfatlardaki inek, yekunu sümme a'tezeru bi ennel bakaral mevsufe bi kevnihi avanen, yani orta yaşta olması ve bir sufratil faqiati, ve böyle canlı sarı renkte olması kesirun, çoktur. Yani bazı inekler vardır ki hem sarıdır hem de orta yaşlıdır. Böyle inekler çoktur. Onun için daha da ekstra ineğin özellikleri hakkında bilgi istiyorlar. İnnel bekara teşâbehe aleyna, yani bu iş bize karıştı, inekler bize karıştı. Bu vasıfta çok inek var. Ey iltebesel emru, yani bu iş bize karıştı. İltebesel emru aleyna felem nedri, biz bilmedik. Mel bekaratul me'mur bi zebhiha, yani kendisini kesmekle emrolunduğumuz bu sığır nedir? Bunu tam e, bilemedik. Ve inna inşaallahu lemuhtedun, İnşallah biz Rabbimiz dilerse ona ulaşacağız. Yani o sığırı e, bulacağız. Ey senehtedi, yani ulaşacağız ila ma'rifetiha, o sığırın bilgisine ulaşacağız inşallah Rabbimiz dilerse.
Velev lem yekulu zâlike, eğer bunu demeselerdi, yani burada inşallah demeselerdi ve inna inşaallahu lemuhtedun velev lem yekulu zâlike, yani bu inşallah'ı demeselerdi, lem yehtedu ileyha ebeden, yani hiçbir zaman ebedi olarak o bakara ulaşamazlardı. Yani onu bulamazlardı, kesemezlerdi de. Kema sebete fil hadis, hadisi bu manada da bir hadisi şerif e, var. Yani orada inşallah dedikleri için Rabbimiz onlara en sonunda kesmeye muvaffak ediyor. Kâle innehu yekûlu inneha bakaratun, yine Hazreti Musa devam ediyor. O Rabbimiz buyuruyor ki o bir inektir, la zelulun tusirul arda, yani ne yeri e, ekmekle zelil olmuş, ve la teskil harse, ne de e, su taşımış. Ey leyset hazihil bakaratu, bu inek değil, musahharaten li hirasetil ardi, yani yeri e, sürmek için musahhar kılınmış, yani yerine ona hizmetinde kullanılmış e, bir inek değil. Ve la lisikayeti zer'i, yani ekin sulama da yapmamış. Bu hayvan hiç çalışmamış. Müsellemetün la şiyete fiha. Müsellemetün yani ayıplardan, ey selimetün minel uyubi, yani onda hiçbir ayıp yok. La şiyete fiha, yani leyse fiha levnun aharu yuhalifu levneha, yani onda sarı, onun sarılık rengine muhalif başka bir renk yok. Yani hiçbir benek yok. Fehiye safra'u kulluha, onun tamamı baştan aşağı e, sarıdır. Kâlul âne ci'te bil hak, İşte şimdi e, açık bir şekilde getirdin. Ey el âne, şimdi beyyenteha, onu beyan ettin, lena, bize, beyanen şafiyen, yani tam bir şekilde beyan ettin. La gumuda fihi, onda bir kapalılık kalmadı, yok. Ve la lebse, bir karışıklık da yok.
Galul ane ci'te bil hak, buradaki hak yani hakkul beyin manasında açık bir şekilde, yoksa batılın zıttı olan şimdi hakkı getirdim manasında değil. Eğer öyle olsaydı ilk sözleriyle kafir olmuş olurlardı. Çünkü şimdi bize hakkı getirdin, daha önceki söylediklerim batıl manasında değil de hakkul beyin, şimdi açık hakkı getirdin manasında. Çünkü bazıları bu sözle, bazı müfessirler onların kafir olduğunu, çünkü hak dediği zaman şimdi hakkı getirdin, daha öncekiler batıldı manasında değil. Fezebehuha, onu kestiler. Ve mâ kâdû yef'alûn, neredeyse kesemeyeceklerdi. Niçin kesemeyeceklerdi? Li galâi semeniha, ya çok e, pahalı olduğu için, yani onun derisi e, dolusunca altın istemişlerdi. Ev havfil fedihati, ya da e, rezil olmaktan korktukları için, yani sonuçta ölü dirilecek, beni öldürdü şu şu diyecek, e, bir rezil olma durumu da var. Ya da onun için kesemeyeceklerdi. Sümme sonra akbara Teala, Rabbimiz Teala haber verdi. An sebebi emrihim bizebhil bakarati. Bu bakaranın kesilme sebebini haber verdi. Şimdi bakaranın kesilme kıssası anlatıldı. Ama şimdi peki bu bakaranın kesilmesine sebep olan olay ne, neydi? Onu haber veriyor. Ve amma, yine o şeylerden haber veriyor ki şehiduhu, şahit oldular onlar. Min ayatillahil bahirati, böyle apaçık Allah'ın ayetlerine şahit olduğu şeyleri de haber veriyor. Fekale, ve şöyle buyuruyor. Ve iz gateltum nefsen, siz bir nefsi, yani bir insanı öldürmüştünüz. Ey üzkuru ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları hatırlayın. Hine kateltum nefsen, bir insanı öldürdüğünüzü hatırlayın. Fettâra'tum fîhâ, o nefis hakkında da birbirinize çatmıştınız. Yani ey tehasamtum, aranızda düşmanlık meydana geldi ve tedafa'tum, birbirinizi defettiniz, itelediniz, kalktınız. Bişe'niha, yani o nefis hakkında, o nefsin durumu hakkında.
Ve esbaha kullu ferîgin, ve onlardan her bir fırka oldu. Yedfe'u töhmete an nefsihi, yani o suçlamayı kendi üzerinden atıyor. Ve yensibu ve yensibuha li gayrihi, ve o suçu başkasına nispet ediyor. Yani biz yaptık, siz yaptınız, biz kesmedik, siz kestiniz, böyle birbirleriyle mücadele ediyorlar. Vallahu muhricum ma kuntum tektumun. Allah o gizlediğiniz şeyi ortaya çıkaracak. Ey muzhirun, ortaya çıkarıcıdır. Ma tuhfunehu, o gizlediğiniz şeyi. Fekul nadribuhu bi ba'diha. Onlara dedik ki o sığırın kesilmiş bir parçasıyla o ölüye vurun. Ey idribul katile, yani o öldürülmüş kimseye. Katil burada öldürülen kişi manasında. O e, öldürülmüş kimseye vurun. Bir şeyin minel bakarati, o kestiğiniz sığırın bir parçasıyla. Yahya, ki o dirilsin, ve yuhbirkum an katilihi, ve size kendisini öldürenden, katilinden haber versin. Kezalike yuhyillahul mevta. İşte böylece Allah ölüleri diriltir. Ey kema ahya, nasıl ki dirilt, diriltti hazel katile, bu öldürülen şahsı, emame ebsar, ebsarikum, gözlerinizin önünde, yuhyi, aynı şekilde diriltir el mevta, ölüleri, min kuburihim, kabirlerinden. Yani onu gözünüzün önünde nasıl dirilttiyse ölmüş birini, aynen kabirinde ölüleri de öyle diriltir. <clears throat> Ve yurikum ayatihi leallekum ta'qilun, ve size ayetlerini göstermek e, istiyor. Umulur ki sakınırsınız. Ey yurikum, gösteriyor delaile kudretihi, kudretinin delillerini, o işte e, peygamberi vasıtasıyla o ölmüş birini diriltmeyi. Niçin litetefekkeru, tefekkür edin, ve tedebberu, tedebbür edin, düşünün, ve ta'lemu, bilin ki ennallâhe ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala her şeye kadirdir. Sümme ahbara Teala, sonra Rabbimiz haber verdi an cefaihim, onların katılıklarından, ve kasveti kulubihim, ve kalplerinin katılığından. Fekale, şöyle buyurdu. Sümme, sonra kaset kulubukum, sonra kalpleriniz katılaştı.
Ey salubet, katılaştı kulubukum, kalpleriniz ya ma'şeral yahudi, ey Yahudiler. Fela yu'essiru fiha, o kalplerinize vaazun, hiçbir vaaz, ve la tezkirun, hiçbir öğüt etki etmiyor. Fayda vermiyor. Min ba'di zalike, ey min ba'di ru'yetil mu'cizatil bahirati, yani bu apaçık mucizeyi gördü, ölünün dirildiğini gördü, gözleriyle gördü ama yine de e, kalpleri kaskatı oldu. Fehiye kel hicareti ev eşeddu kasve. O taş gibi veya taştan daha katı ya da bel manasına gelir diyecek ileride inşallah. Taş gibi oldular. Ey ba'duha kel hicareti. Yani bazıları taş gibidir. Yani ev, ev harfi atfı tenvi taksim için yaptı. Yani bazı kalpler vardır ki taş gibidir. Ve ba'duha, bazıları ise eşeddu kasveten minel hicareti, taştan daha da katıdır. Kel hadidi, demir gibi. Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhul enhar. Çünkü bazı kayalar vardır, taşlar vardır ki ondan su fışkırır. Ey tetedeffeku minhel enharul gaziratu. Yani ondan bol bol e, nehirler fışkırır, sular fışkırır. Ve inne minha, yine o taşlardan vardır, lema yeşşakkaku, e, çatlar, feyahrucu minhul ma, o çatlağından da sular e, fışkırır. Ey minel hicareti ma yetesadda'u, çatlıyor, işfakan, e, korktuğundan, min azametillahi, Allah'ın azametinden korktuğundan, feyenbi'u minhul ma, ondan e, su fışkırıyor. Ve inne minha, yine o taşlardan var, lema yehbitu min haşyetillah, Allah korkusundan düşüyor. Ey ve minha, o taşlardandır ma e, yetefettetu, yetefettetu, yani ayrılıyor, böyle yerinden oynuyor. Ve yeteradde, e, yukarıdan aşağı yuvarlanıyor. Min ruusil cibali, dağların başlarından yuvarlanıyor. Min haşyetillah, Allah'ın haşyetinden, korkusundan.
Fel hicaretü, taşlar telinu, yumuşuyor ve tahşe'u, korkuyor. Ve kulubukum ya ma'şerel yehudi, ey Yahudi, ey İsrailoğulları, sizin kalpleriniz ise la teteesseru ve la telinu, ne etkileniyor ne de yumuşuyor. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Allah sizin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ey ennehu teala ragibun ala a'malihum. Yani sizin amellerinizi gözetleyicidir. La tahfa aleyhi hafiyetun. Hiçbir şey Allahu Teala'ya gizli kalmaz. Ve seyucazihim aleyha yevmel gıyameti. O amelleriniz üzere mükafat göreceksiniz. Yani karşılık göreceksiniz. Ve fi haza, bu ayette var. Ve mallahu bi gafilin amma ta'melun <clears throat> vaidun ve tehdidun. Yani hem tehdit var hem de korkutma var. Rabbim kalplerimizi İsrailoğullarının kalpleri gibi kas katı eylemesin. Mübarek Ramazan ayında kalplerimizi e, oruçla, Ramazanla yumuşatsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.